Üç gündür tıkandı kaldı.
Bunun nedenini merak ediyorsunuz değil mi?
Evet, evet.
Gülnaz Hanım'dı galiba.
Evet, evet.
Buyur Tuğba, söz sende.
E, yirmi iki ve yirmi üç yaşında yaşamış olduğunuz aile içi Gülnaz Hanım, e, bir e, burada engellenme görüyorum ve şehir engellenmiş olduğunuzu görüyorum ve bir yerden bir yere gitmek istemediğinizi görüyorum. Üstünüzde baskı görüyorum ben. Doğru mudur Gülnaz Hanım?
Sanırım doğru. <laughs>
Ne yaşadınız? Ne yaşadınız Gülnaz Hanımcığım yirmi iki ve yirmi dört yaşında?
Hatırlayabiliyorsanız tabii ki.
Hayatım nasıl hatırlayayım bilmiyorum ki, çok şeyler yaşadım valla. Ne bileyim yani ben e, eşimi kaybettim zaten, neydi, otuz yedi yaşında.
Yok, Gülnaz Hanım yirmi iki ve yirmi üç yaşında aile içi baskı var üstünüzde.
He, evet.
Bayağı bir baskı var ve siz engellenmiş olduğunuz